Herkesin merak ettiği villayı bugün çekmek nasip oldu. Burası Altinkum plajına 1,5 kilometre mesafede. Fiyat 12 milyon 500 bin TL. Sahibinden.com'da da ilanlarımı görüp çok arayan, çok favori atan olmuştu. Bu villanın videosunu çekmek istedik. Burası Yeşilkent yoluna yaklaşık 150 metre mesafede. Yeşilkent yoluyla Didim yolu vardır. Şöyle tarif edeyim bölgeyi. Karadeniz Market bulunmakta. Oradan aşağı indiğinizde zaten Altinkum bölgesine geliyorsunuz. 1500 metre bir mesafe bulunmakta. Villa çok kaliteli, çok güzel. 4+1. Fiyat gerçekten bölge için makul. Havuz var, otopark var, ayrı mutfak var. İşçiliği harika. Şimdi evimizin içini gezeceğiz. Dışını gösterelim. Dış cephede ısı yalıtım var. Aplik aydınlatmalar var. Buradaki gördüğünüz kablolar merkezi sistem klima kablolarıdır. Buradan büyük bir klima motoru koyarsanız bütün binanın soğutma ve ısıtma sistemini bağlamış olacaksınız. Otoparkımız müstakil. Şimdi o cepheden de alalım binayı. Gel o tarafa. Burası villamızın otoparkı. Tek araçlık, üzerini kapatabilirsiniz. Kapalı otopark diye geçer çünkü arsanın kendi içerisine yapılmış otoparkı. Şurada bir salondan dışarı çıktığınızda güzel seramiklerle yapılmış bir teras bulunmakta. Villa gerçekten çok güzel. Burada güneş kıran yapılmış tam çelik kapının yanına. Villada o kadar çok anlatacak şey var. Akıllı ev sistemli bu arada. Otomatik kepenk bulunmakta. Buraya çok müşteri de getirdim. Gerçekten çok telefon alıyoruz. 12,5 milyondan pazarlığımız bulunmakta demiştik. Şimdi evimizin içine geldiğimizde gerçekten kalite kendisini gösteriyor. Burada akıllı ev sistemi audio marka bir cihazımız bulunmakta. Önce salondan başlayalım. Villamızın salonuna geldik. Villamızın salonunda çok güzel bir ahşaptan televizyon ünitesi yapılmış. Seramikler 60'a 120 beyaz ve gri geçişli led aydınlatmalar, gizli spot lambalar, avize konulmuş. Haricinde loş otantik gösteren bir aplik konulmuş. Şöyle güzel bir villa yapılmış arkadaşlar. Villamızın diğer bölümlerinde anlatalım. Bu kapılar bile özenle seçildi. Güzel bir para verildi bu kapılara. Bunu yapan çünkü benim hemşerim Vanlı. Malzemeleri seçerken de biz de beraberdik. Burada bir vestiyer bulunmakta. Şimdi mutfağın içine gireceğiz. Bu villayı yapan arkadaş kendisi dekor ustası. Bizim meslekten. Burada da aydınlatmalar çok güzel. Asma tavan yapılmış mutfakta. Mutfağın PVC camı havuza bakıyor. Burada bütün malzemeler lakeden yapılmış. Mermer, çimstone ama farklı.
Bir model kullanılmış bunda. Burası böyle ayrı bir mutfak. Hemen ortak kullanım bir lavabo bölümümüz var. Orayı gösterelim. Değişik malzemeler seçmiş. Malzemeleri çok kaliteli, çok güzel. Şimdi üst katımıza geçelim. 4 odamız var. Hava biraz serin. Merdivenlerde yürüdüğümüzde alt kattan sensörlü aydınlatmalar, ledler açılıyor. Şimdi ikinci katımızın ilk odasına bakalım. Ev çok kullanışlı. Fiyatına göre harika bir villa. Malzemeleri birinci sınıf, işçilik birinci sınıf. Duvarda böyle hata falan bulamazsınız. Alçısı çok güzel çekilmiş. Evet, ikinci odamıza gelelim. İkinci odamızda ebeveyn banyosu bulunmakta. Gardırop yerleri bırakılmış. Giyinme odası tarzında bir yer yapılmış burada. Gayet ferah bir odaya sahip. LED aydınlatmalar aynı şekilde. Yine zeminde seramik var ikinci katta da. Şöyle gayet şık, ferah yapılmış. Daha demin aşağıdakine bastım. Onun dokunmatiği bozuktu ama buna bastım. Burada aydınlatması da farklı tarzda bir şey yapılmış. Tavanlarda kripin tavan var. Bu da iyi. Gerçekten kaliteli malzemeler kullanılmış. Fiyat 12 milyon 500 bin TL. Yani <clears throat> arkadaşımız olduğu için, hemşerimiz olduğu için kısmi bir takas kabul ettirebiliriz diye düşünüyorum. Burada da güzel bir banyo var. Burası ikinci katın ortak kullanım banyosu. Buraya getirdiğimiz her müşteri beğendi. Fiyatta anlaşamadık, gerçeğini söylemek gerekirse. Bir de şöyle bir şey var. Arayan her müşteri diyor ki burası niye bu kadar uygun? Altinkum Mahallesi'ne, Altinkum plajına 1,5 kilometre mesafede fiyat neden böyle uygun diyorlar. Buranın fiyatı da böyle. Uygun fiyatlı isteyenler bizi arayabilir. Burayı gezdirebiliriz, gösterebiliriz. Bu bölgede genellikle bu tarz villalar yapılıyor. Bu arada villamız müstakil otopark, müstakil havuz, müstakil bahçe alanına sahip. Ama yan tarafında bir bina var, o ayrı. Bunun tapusu müstakil. Sadece buraya ait. Orayla bir bağlantımız yok. Üçüncü katın banyosu da ortak kullanım bir banyo. Gayet geniş. Yani iç oturum 240 metre arkadaşlar. Onu es geçmeyelim. Bu son odamız, dördüncü odamız. Burası da aynı şekilde aynı malzemelerle yapılmıştır. Bölge gayet iyi. Burada terasımız var. İki odadan da terasa çıkış yapabiliyoruz. Şöyle Harika bir terası bulunmaktadır arkadaşlar. Burayı da size tanıttık. Siz de bu tür videoların devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Aşağı numaramı bırakıyorum. Siz de gayrimenkul alıp ya da satmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.